Ay bu geceyi de atlattık çok şükür.
Allah utandırmasın.
Ben yeterince utandım zaten.
Kızım ne diyorsun sen yine? Yahu biz annen baban olarak bak senin peşine düştük. Yuvanı kurduk. Hem de istediğin kişiyle. Daha ne istiyorsun?
Ya adam beni sevmiyor bile. Zorla malmışım gibi bu akşam beni verdiniz. Ona yazık değil mi?
Nursema, koskoca camiye hoca olmuş adam. Evvela bir kadınla gece yarısı bir evde bulunma günahına girmeyecek. Girdiyse sorumluluğunu alacak. Yeter artık ama şımarıklığın.
Atana rahmet Abdullah Bey.
Neyse. Ben yavaş yavaş yatayım, dinleneyim biraz.
Dinlen, dinlen yavrum. Bir şeye ihtiyacın olursa da söyle.
Sağ ol anne. Daha iyiyim ben hayatım. Tamam. Bir şeyim yok ya.
Yatıyorum ben.
Biz bu hale getirdik bunu. Koca beğendiremiyoruz hanımefendiye. Yahu kendi istemedi mi imamı? Ne oluyor şimdi?
Anne ablam ilgi seviyor. E bir şeyin yokluğunu yaşamamış ki. E imam onunla gönülsüz evlenecek diye e prensesliğine halal gelsin istemiyor anca.
Nilay, biz karışmayalım istersen.
Yo, doğru söylüyor kız. Ne istediyse serdik önüne. Al işte bak ne oldu. Neyse ama hallettik. Aa, yeter ama. Evli evine, köylü köyüne artık.
Hadi biz kalkalım Nilay.
Ya konuşmayayım diye mi kalkalım diyorsun?
Evet Nilay, konuşunca saçma konuşuyorsun çünkü.
Üf, İyi tamam.
Senin seyahatin nasıl geçti?
İyi vallahi vakitlice bitirdik işte. Geldik çok şükür.
İyi. Hadi yatalım. Baksana göz altların torba torba olmuş. Ay bu yaştan sonra Abdullah Bey, senin işe güce bu kadar saldırmana gerek yok. Biz ahiretliğimizi yaptık. Bırak oğlanlar ilgilensin işlerle.
Pembe Hanım, elim ayağım tuttuğu sürece işimin başında olacağım. Tamam?
Şunun şurasında daha ne yaşayacağız ki? Mezara mı götüreceksin? Sen keyfine bak diye söylüyorum ben sana. Ama sen bilirsin. Bana göre hava hoş. Hadi hadi kalk.
Takmış bana ya.
Ben geldim, şimdi uyuyorum.
Gel bakayım yanıma.